Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicretten bir yıl kadar önce Akabe'de, Mekke-i Mükerreme'de Medine'den gelen Müslümanlarla anlaşmış ve bir yıl sonra Medine'nin hazır hale gelmesiyle Medine'ye hicret etmişlerdi. Sahabenin büyük bölümü geldikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam yol arkadaşı, hicret arkadaşı Ebu Bekir'le birlikte radıyallahu anh geldi. Gelirken henüz daha Medine'ye varmadan şu anki Mescid-i Nebi'nin olduğu yere yaklaşık 7 kilometre mesafede Kuba'ya geldi. Kuba'da bir kısmı tepelerde, bir kısmı hurma ağaçlarının başında Medineliler bekliyorlardı. Bekledikleri en şerefli misafir, alemlere rahmet Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı yol arkadaşıyla birlikte görünce hep birlikte ay doğdu üzerimize veda tepelerinden, şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden neşidesiyle karşılamışlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kuba'ya geldi. Kuba'da yaklaşık 14 gün kaldı ve Kuba'da yapmış olduğu ilk iş arkamızda bugünkü halini gördüğünüz mescidi inşa etmekti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir yere gidince hem Kuba'da hem Kuba'dan sonra Medine merkezine geçince yapmış olduğu ilk iş mescit bina etmekti. Demek ki şehirleri mescitlerin etrafına inşa etmeliyiz, kurmalıyız. Demek ki hayatımızın merkezinde ibadet olmalı, kulluk olmalı. Çünkü insan kulluk için yaratıldı.